Şimdi şöyle bir çalışmalarımız var ablacığım.
Ben de içinizdeyim.
Şerafettin abinin önderliğinde tabii. Çünkü nihayetinde bu işi resmi ve fiili olarak yapan o.
Tabii şey orada tabii.
Ben sahaf değilim.
Tabii.
Ama çok istiyorum.
O sağ.
Şimdi Kocaeli'de İzmit merkez ilçe. Bu nüfusuna rağmen bir tane Sahaflar Çarşısı yok.
Evet.
Olmalı mı? Mutlak olmalı. Başka şehirlerde de Sahaflar Çarşısı var. Burada da olmalı değil. Buranın kendi gerekliliği olduğu için olmalı.
Biz buradan sorumluyuz. Olmalı. Hı hı.
Buraya göre olmalı. Hani bizim,
Ona buna şey göstermek, misal göstermek değil.
evet, İzmit'in kendi şeyi için, gösteriş için değil.
Olmalı. Ha.
Hatırlarsanız plastik çocuk parkları ve bu egzersiz aletleri bir ara 10-15 sene önce moda olmuştu.
Ha. Evet.
İhtiyaç olsa da olmasa da onda var, burada da olsun.
Evet.
Öyle o anlayışta Sahaflar Çarşısı olmaz. Fakat İzmit'in gerçekten bir ana arter geçiş yeri olarak bu kadar renkli, kozmopolit insanları bir